Merhaba çocuklar. Bugün Hayat Bilgisi dersinden Ülkemizde Hayat Ünitesi'nin yaptığı çalışmalarla ülkemize katkıda bulunmuş kişiler konusunu sizlerle paylaşacağım. Bir ülkede çalışan herkes ülkesine doğrudan ya da dolaylı olarak etki etmiştir. Fakat bazı insanlar yaptıkları işlerle ülkesine çok daha fazla katkı sağlar. Örnek vermek gerekirse binlerce insana iş imkanı sağlayan iş adamları, sanatçılar, bilim insanları, sporcular ülkelerinin gelişiminde büyük rol oynar. Bu insanların ortak özellikleri başarılı olmaları ve bu başarıyı çok çalışarak elde etmeleridir. Ülkesine faydalı olan bu insanlar herkes tarafından sevilir ve onlara saygı gösterilir. Gelin şimdi hep beraber bu insanlardan birkaçını tanıyalım. Engin Arık, tanınmış bir fizikçi ve Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünün eski bir profesörüdür. Toryum madeninin enerji sorununa temiz ve ekonomik bir çözüm olabileceği yolundaki görüşleriyle tanınmıştır. Jale İnan, Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğudur. Uzun yıllar devam eden programlı kazılarla Perge ve Side antik kentlerinin gün ışığına çıkarılmasına emek vermiş, çıkarılan eserlerin sergilenmesi için Antalya ve Side müzelerinin kurulmasını sağlamıştır. Programlı kazıların dışında tarihi eser kaçakçılığına karşı çeşitli kurtarma kazıları gerçekleştirmiştir. Mehmet Akif Ersoy, şair, veteriner hekim, öğretmen, vaiz, hafız, Kur'an mütercimi ve siyasetçi. Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ulusal marşı olan İstiklal Marşı'nın yazarıdır. Mehmet Ali Kağıtçı, kimyager, kağıt mühendisi ve Türk Kağıt Sanayi'nin kurucusudur. Naim Süleymanoğlu, Bulgaristan Türk'ü haltercidir. Bütün otoritelere göre tüm zamanların en iyi haltercisidir. Lakabı, yapıcı ufak tefek ancak çok güçlü olması nedeniyle cep Herkülüdür. Nene Hatun, doksan üç Harbi sırasında Erzurum'da Aziziye savunmasına katılan, Rus işgaline karşı Erzurum'daki halk direnişinin simgesi haline gelmiş kadın kahramanımızdır. Nuri Demirağ, Türkiye'de ilk uçak fabrikasının kuruluşu, ilk sigara kağıdı üretimi, ilk yerli paraşüt üretimi gibi ilkleri gerçekleştiren, İstanbul Boğazı üzerine köprü yapılması, Keban'a büyük bir baraj yapılması düşüncelerini ilk kez gündeme getiren kişidir. Vecihi Hürkuş, bir pilottur, mühendis ve müteşebbistir. Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biridir. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisidir. Türkiye'nin ilk yerli uçağını üretmiştir. Zihni Derin, Türk ziraatçı, eğitimci. Türkiye'de çay tarımının başlamasına ve yayılmasına önderlik etmiştir. Çayın babası olarak bilinir. Hulusi Behçet, Türk dermatoloji uzmanı ve bilim insanı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir kan damarı hastalığı olan ve bugün kendi adıyla anılan Behçet hastalığını tarif eden ilk bilim insanı olmuştur.
Aziz Sancar, Türk akademisyen, biyokimyager, moleküler biyolog ve bilim insanı. iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü almıştır. Halil İnalcık, tarih profesörüdür. Eserleriyle Osmanlı Türk tarihine hem siyasi ve ekonomik konularda hem de kültür ve medeniyet tarihi alanında orijinal katkılarda bulunmuş bir bilim adamıdır. Cahit Arf, Türk matematikçi ve bilim insanı. TÜBİTAK Bilim Kolu eski başkanı, Arf değişmezliği teoremini matematiğe kazandırmıştır. Aşık Veysel, Sivas Şarkışla doğumlu halk ozanıdır. Uzun ince bir yoldayım gibi pek çok türküyü bestelemiştir. Hadi şimdi siz de yaptığı çalışmalarla ülkemize katkıda bulunmuş kişiler konusunda bir araştırma yapın. Bulduğunuz kişileri de yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim.